Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Golden Cross için günde kaç dolar hareket etmemiz gerektiğini ve ne zaman göreceğimizi tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Haziran'da hatırlarsanız yaklaşmakta olan Death Cross tartışmıştık. Ayrıca Death Cross ve Golden Cross'lar bize zaten bildiğimiz şeyi gösteriyor demiştik. Yani geriden geldiklerini söylemiştik. Death Cross'la karşılaştıysak fiyatın zaten genel olarak düştüğünü biliyoruz. Aynı şekilde Golden Cross'ta da fiyatın genel olarak yükseldiğini biliyoruz. Şunu unutmayalım, tekrar akümülasyon evrelerinde fiyat aynı seviyelerde olduğundan birden fazla Death Cross veya Golden Cross görebiliyoruz. Bunun gibi detaylı bilgileri anlattığım videonun linkini açıklamalarda ve yorumlarda bulabilirsiniz. Genel olarak boğa piyasası için bir Golden Cross'a ihtiyacımız var fakat bu tek başına yükselişi başlatan bir şey değil. Bunu söyleme sebebimiz geçmişte Golden Cross sonrası ani bir parabolik yükseliş görmediğimiz zamanlar olmuştu. Peki bu parabolik yükseliş kesin değilse Golden Cross neden önemli derseniz, önemli çünkü parabolik yükselişlerin öncesinde mutlaka Golden Cross gördük. Bilmeyenler için Golden Cross 50 günlük SMA'in yani basit hareketli ortalamanın 200 günlük SMA'in üzerine çıkmasıyla gerçekleşiyor. Gelin hep birlikte Golden Cross'un hangi koşullarda gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine bakalım. Bu gördüğünüz grafikte yeşil olan Bitcoin'in fiyatı, mavi olan 50 günlük SMA, turuncu olan da 200 günlük SMA. Burada gördüğümüz Death Cross'ta sonrasında da bir süre daha bu düşüş trendi devam etti. Şu anda da çok yüksek ihtimalle bu ay yani Eylül'de bir Golden Cross göreceğiz gibi. Önümüzdeki haftalarda Golden Cross için fiyatın hangi aralıklarda nasıl hareket etmesi gerekiyor hep birlikte bakalım. Öncelikle ayı senaryosundan başlayıp sırasıyla boğa senaryosuna bakacağız. Eğer Bitcoin'in fiyatı her gün 1000 dolar düşerse bu grafiği elde ediyoruz. Tabii ki de fiyatın günde 1000 dolar düşeceğini düşünmüyorum fakat grafik bize bu durumda Golden Cross gerçekleşmeyeceğini gösteriyor. Günde 750 dolar düşerse yine aynı şekilde Golden Cross göremiyoruz. 500 dolar düşerse yine göremiyoruz fakat burada çok yaklaşıyoruz. Eğer Bitcoin günde 250 dolar düşerse buna rağmen burada Golden Cross görüyoruz. Bu Golden Cross da Eylül'ün ortası hatta 3. haftasına yakın gerçekleşiyor. Eğer sakin bir şekilde sadece yana gidersek Golden Cross'u Eylül ortalarında görüyoruz. Günde 250 dolar yükselirsek Eylül ortasından biraz daha önde görüyoruz. Böyle devam ettikçe Golden Cross'un daha da erken gerçekleştiğini görebilirsiniz. Yani burada anladığımız Bitcoin'in fiyatı eğer günde ortalama 500 dolar düşerse Golden Cross göremiyoruz. Aynı şekilde Eylül'ün ne kadar başlarında gerçekleşmesini istiyorsak Bitcoin'in günde ortalama 1000 dolardan daha fazla yükselmesi gerekiyor. Bu nedenle verilere baktığımızda Golden Cross'u çok yüksek ihtimalle Eylül ortasında göreceğiz. Hatta Bitcoin'in fiyatı günde ortalama 250 dolar düşse bile Eylül ortasında Golden Cross'u görebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.